Fas'ın kırmızı şehri Marakeş'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Fas'ın en meşhur meydanlarından Kıyamet Meydanı olan Jemaa el-Fna meydanındayım. Şimdi şu arkamda yılan dansı yapıyorlar. İşte zurna çalıp yılanı dans ettiriyorlar, kobrayı. Şimdi ben burada bunları çekersem hemen gelip sizi böyle hemen sizden para istemeye çalışıyorlar. Veya işte hemen diyor ki seni fotoğraf çekeyim, para istiyor. Yani şimdi bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fas'a gitmeden önce bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Fas güvenli mi? Tek başınıza gidilir mi? İşte kadınlar için nasıl? Her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Bu Fas'a ilk gelişim değil. Yani 3-4. Sefer Fas'a geliyorum. Marakeş'e ikinci gelişim. Size her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle güvenlikten bahsedeyim arkadaşlar. Fas güvenli mi? Gündüz genel olarak böyle güvensiz diyemem. Genel olarak güvende hissediyorsunuz. Ama geceleri böyle bayağı karanlık oluyor. Özellikle işte dar sokaklar biliyorsunuz. Burada dar sokaklar meşhur. Oralarda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ve işte mesela şurada Jemaa el-Fna meydanında Marakeş'te mesela şurada çok büyük bir meydan var. Mesela burada dün bir müzik gösterisi vardı. Burada çok kalabalık olduğu için herkes o gösteriyi izlerken ceplere dikkat etmek gerekiyor. Burada cepçilik biraz yaygın olabilir ama hırsızlık falan hiç görmedim. Zaten polislerin varlığı etrafta sizi rahat ettiriyor. Yani her yerde polis var, özellikle turistik alanlarda. Bu yüzden çok sıkıntı yaşamıyorsunuz ama gece yürüyüşlerinde, gece yürürken dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu söylemem lazım. Özellikle rehber kılığında para isteyen insanlar çok. Şimdi dediğim gibi yani şurada bir ben şimdi şu yılanın fotoğrafını çeker çekmez şöyle daha telefonu çıkarmaz birisi yılanı dans ettiriyor. Birisi de sizden para almak için size doğru geliyor. Ya da şu maymun, işte maymunun fotoğrafını çekerseniz hemen gelip para istiyor. Can sıkıcı bir şey, vermek istemiyorsunuz doğal olarak yani bir fotoğraf için. Bunun dışında yani siz işte size bir rehberlik yapayım deyip sizden para isteyen çok insan var. Ben bunu ilk geldiğimde yaşadım. Yani Fes'te yaşadım. Fas'ın kuzeyindeki bir şehir, çok eski bir şehir. Yani oraya ilk gittiğimde ben seni oteline götüreyim dedi. Çünkü orası labirent gibi bir yer. Gerçekten Çok oteli bulmak zordu. Ben istemedim. Biliyorum para isteyeceğini. Yine de zar zor beni önüme otelin ismini bir kere söyleyiverdim. Sonra beni bırakmadı. Öyle sonunda para istedi falan. Bir sürü sıkıntı yaşadık yani. Bu yüzden bu rehber kılığındaki para isteyen kişilerden uzak durun. Kimsenin yardımını istemeyin. Ama genel olarak çok sıcakkanlı insanlar, yardımsever insanlar. Tabii turistik yerlerde dikkatli olmak gerekiyor. Bunun dışında taksiye binerken pazarlık yapmanız gerekiyor. Her şeyde pazarlık yapmanız gerekiyor. Yani yarı fiyatını, hatta yarısından fazlasını teklif edebilirsiniz. Gerçekten o fiyatı fazlasıyla düşürebilirsiniz. Bunun dışında kadınlar için güvenli mi, nasıl? Tek başınıza gezerseniz böyle rahatsız edici bakışlara maruz kalabilirsiniz. Yani bu dünyanın her yerinde olabilir. Ama ben bir erkek olarak kendimi tek güvende hissediyor muyum? Yani güvende hissediyorum, bir problem yok. Ama tabii ki işte ısrarcı sorular bazen, işte rehberlik konusunda, işte herhangi bir şey konusunda bazen ısrarcı olabiliyorlar. Bu can sıkıcı olabiliyor. Türklere nasıl davranıyorlar? Yani biz Türklere karşı bir tabii ki bir sıcakkanlılık bir şey var. Gerçekten Türk olmamızın biraz avantajı var. Hemen Türk deyince işte Osmanlı, işte ne bileyim Polat Alemdar falan diyorlar. İşte veya işte Erdoğan falan diyorlar. Veya işte ne bileyim farklı şeyler diyorlar. Ama Türklere karşı sıcakkanlılık var gerçekten. Fiyatlar pahalı mı ucuz mu ondan bahsedeyim arkadaşlar. Yani Türkiye'ye göre yine ucuz burası. Yani bir restorana gidiyorsunuz. Hani iyi bir restorana gidiyorsunuz. Yine fiyatlar Türkiye'den ucuz veya alışveriş yaparken alacağınız şeyler Türkiye'den ucuz ama dediğim gibi kesinlikle pazarlık yapmanız gerekiyor. Bu arada Fas'ta, yani burada inanılmaz hediyelik eşya şeyi var. Yani mağazası, dükkanı, ne ararsanız var. Yani işte ahşap, işlemeli, işte ne bileyim dekoratif şeylerden işte çantalara, kemer, işte ne bileyim aklınıza gelen her şey var. Bir de el işçiliği çok yaygın. Gerçekten emek vererek yapıyorlar. Ama dediğim gibi fiyatları çok yüksekten açıyorlar. Yani 120 işte dirhem diyor, sonra işte ne bileyim 80'e düşüyor. Bu arada Fas'ta nereler gezilir ondan da bahsedeyim. Ben 4-5 şehrinde gezdim. İşte Marakeş, Casablanca, Rabat, Fes. Yani hepsine de gidip görülür, gerçekten güzel şehirler. Ama dediğim gibi bu Fes acayip labirent gibi bir şehir. Yani tek başınıza zor olabilir. Otelinizi bulmakta zorlanabilirsiniz. Yani burada bile, Marakeş'te bile otelimizi bulmakta zorlandık. Kesinlikle Bir sim kart almanızı tavsiye ediyorum. Yani internet burada gerçekten hayat kurtarır. Çünkü böyle sokaklar çok dar. Eski Medine dedikleri işte eski şehir, otel bu civardaysa oteliniz gerçekten bulmakta zorlanıyorsunuz. Bu arada internet aşırı yavaş. Yani otelde de normal internetimiz yok ama otelde de bir internet hız testi yaptım. Onu da buraya eklerim. Bakın şimdi.
Fas'ta internet ne kadar hızlı? Gelin birlikte ölçelim.
Birçok insan İngilizce biliyor zaten. İngilizce biliyorsanız anlaşırsınız. İşte ya da zaten işaret diliyle falan anlaşırsınız. Onda problem yok. Ama dediğim gibi yalnız seyahat edenler için yani biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Fas'ta gezerken uğradığımız en etkileyici mekanlardan biri de Bacha Coffee oldu. Aslında burası Bacha Müzesi'nin içinde yer alan bir kafe. Ancak gitmeden önce bilmeniz gereken bazı önemli şeyler var. Öncelikle biz bu kafeye girmek için tam 2 saat bekledik. Eğer siz de beklemek istemiyorsanız müzeye girer girmez adınızı kafe sırasına yazdırın. Sonra müzeyi gezebilirsiniz ama dikkat, müze küçük olduğu için gezi çok kısa sürüyor. Yani bizim yaptığımız hatayı yapmayın. Müzeyi gezdikten sonra sıraya girerseniz içeride boş boş beklemek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü dışarı çıkmanıza izin verilmiyor. Çıkarsanız da tekrar giriş ücreti ödemeniz gerekiyor. Bu arada kafede servis oldukça yavaş. Hesabı almak bile yaklaşık 10 dakika sürdü. 3 kez istemek zorunda kaldık. Garsonlar göz göze gelmemek için özellikle <laughs> çaba sarf ediyor gibiydi. Ama tüm bu aksaklıklara rağmen mekan gerçekten çok etkileyici. Böyle mimari ambiyansı falan şahane. Oda oda bölümler, ortada küçük bir avlu gibi bahçe alanı, işte her köşesi fotoğraf çekmek için yani mükemmel, adeta bir sahne gibi yapmışlar. Mekanda 200'den fazla kahve çeşidi var. En etkileyici yanı bu. Ama fiyatlar Fas'ın ortalamasına göre biraz yüksek tabii ki. Bizim hesabımız 234 dirhem tuttu. Yani yaklaşık 940 lira. Ama iki kişi tek bir kahve siparişiyle de çok keyifli ve çok daha ucuz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Bir tane kahve ikinize fazla fazla yeter. Çünkü porsiyonlar büyük, yani kahve de aynı şekilde. Sonuç olarak bazı eksikliklerine rağmen Fas'ta hoş bir kafe deneyimi yaşamak istiyorsanız böyle biraz lüks, Bacha Coffee'yi listenize kesinlikle ekleyin. Bence mutlaka gidin. Sadece doğru zamanda ve hazırlıklı bir şekilde gidin.
Evet arkadaşlar, Marakeş'ten benim aktaracaklarım bu kadar. Şu motorlar bir izin verirse. Şu an aklıma gelenler bunlar. Yani daha birçok şey anlatılabilir. İşte çok kalabalık, işte keşmekeş. Yani bizdeki böyle Urfa gibi bir yer yani bu Marakeş. Yani sürekli motorlar geçiyor. Onlara dikkat edin. Bunun dışında diğer videolarımı da izleyin. Marakeş şeyle alakalı, Fas'la alakalı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.